Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet'tan oyuncularımızdan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Artık Orhun ve Hiran'ı evli, mutlu, çocuklu görmek isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz?